Revitdaşlar, bugüne kadar bir takım temel prensipleri anlatmaktaydım. Onlara bir müddet ara vereceğim ve arada sırada o konulara tekrar döneceğim. Fakat şimdi yeni bir seriye başlayıp pek çok arkadaşım merakla beklediği bir mimari plan projeyi sıfırdan oluşturacağız ve bunu da belediye formlarına, normlarına uygun hale getirip e, AutoCAD e, çizimi gibi e, en nihayetinde e, teslim edilebilir bir e, proje dosyasına dönüştüreceğiz. Uzun bir süreç olabilir. E, tamamen e, işte plansız, programsız, e, sadece e, teknikleri gösterme açısından yapılan bir e, çalışma olacaktır. Mimari yönden eleştirmemenizi istiyorum. Sadece amaç teknikleri göstermek. Böyle bir proje olur mu olmaz mı onu da eleştirmeyin. Ee, yani ne yapacağımı gerçekten ben de bilmiyorum. O yüzden e, sabırla seyredin ve teknikleri kapmaya çalışın. Yani burada e, bir apartman projesi çizmiyoruz, villa projesi çizmiyoruz. E, çok katlı bir e, yapı oluşturacağız. Ondan sonra zaman içinde neler yapabileceğimize karar vereceğiz ve ona göre e, gazlayıp gideceğiz. E, bir yeni proje açıyoruz. Bu projemizi e, Architectural Template ile e, çözüyoruz. Eğer isterseniz siz de kendi template'inizi yaratabilirsiniz. O durumda Project Template deyip burada bir takım ayarları kendiniz yapıp onu kaydedip sonra tekrar koyacağınız adla buradan yeniden açabilirsiniz ama o şimdi benim amacım değil. Ee, şöyle bir şekilde Metric Architectural Template'i kullanarak Revit'le default olarak gelen metrik sistemde bir e, şey açıyoruz burada. E, genelde e, Revit bize level olarak level bir, level iki diye iki tane e, level verir. Ben burada kat yüksekliklerini üç bin üç yüz e, olarak alayım ve e, şuradan bir de bodrum kat çekelim. E, copy ile gidelim. üç bin üç yüz e, aşağıya e, bir kod çekelim. Buna bodrum kat diyelim. Daha sonra e, şuna biz e, zemin kat adını verelim.
Şurada da e, kat bir diyelim. E, buradan sonra e, şunu alalım. Array tuşumuz vardır bizim şurada. Array kısa yolu A R olan. E, diyelim ki beş altı kat da buradan gazlayalım. Gerçekten kafamda hiçbir şey yok ama e, şurada move to second diyoruz. Eğer e, last dersek en son çıkacağımız noktayı belirtmemiz lazım ama biz second diyoruz. Çizgisel olmasına deva-, e, dikkat ediyoruz. Group and associate yapmak istemiyoruz. Constraint'e de koymak istemiyoruz. Şuradan üç bin üç yüz yazarak e, işte, e, böyle bir e, kat ayarladık. Fakat ne oldu? Burada floor plans altında sadece site plan, zemin kat ve kat sıfır biri görüyoruz. Bunların tamamını görmek istersek plan views'a gidip floor plan'a gelip e, gözükmeyen katları da buradan ilave seçip ilave edebiliriz. Şuradaki e, project browser'ımızın altına. E, eğer structural plan da görmek istiyorsak yine burada plan views'u açar, structural plan deriz ve buradaki bütün katları seçip e, onları da burada görme imkanına sahip oluruz. Şu anda biz ceiling planda ve structural planda bir şey görmüyoruz ve bodrum kattan e, bodrum kattan başlayalım. Şimdi e, tam ortalamak için bir model line'la e, şuradan şuraya bir e, model line çekelim. Bir de şuradan şuraya bir model line çekelim. Tam ortayı bulmak açısından. Ee, yani çok fazla abartmadan böyle e, tek açıklıklı e, uzunlamasına bir yapı yapalım istiyoruz. Buradaki e, sistem e, şu olacak. E, her mimari projede bir e, grid koymak zorundayız. Gridlerimizi aldık, seçtik. E, şöyle bir grid sistemi e, oluşturalım. Burada e, Bizim harfimizin veya rakamımızın olacağı yeri şurası olarak seçelim. Buna bir e, dedik. Mesafe olarak da şuraya e, net e, altı metre açıklığımız olsa otuza elli kolonlar koysak e, otuz, on beş, on beş, iki, otuz, altı otuz eder. E, akstan aksa altı otuz yarısı üç bin yüz elli dedik. Şimdi e, pratik olarak şuradan copy deyip e, biz e, şu şeyimizi alsak altı bin üç yüze getirsek tam ortalamış oluruz. Şimdi e, bu numarayı otomatik olarak e, Revit e, sağladı. E, otuza elli kolonlar koyduğumuzda şu ikisinin arasındaki mesafe, şunu da buraya ölçü olarak verelim de ne yazdığımızı bilelim. altı bin üç yüz. Okey. Şimdi e, bir e, toplam bina boyu e, tahayyül edelim. on beş on altı metre, e, on beş altmışın kartları olursa on beş buçuk değil on beş altmış yapalım. Peki e, architectural dedik, grid'e geldik. E, şöyle bir aks da buradan, yani grid de buradan oluşturalım. Mesafe on beşin yarısı yedi buçuk, yedi seksen, yedi bin sekiz yüz dedik ve e, aslında e, bu bizim aksımız olmaması lazım ama neyse, dış çizgiyi belirleyelim, ondan sonra bunu kaydırırız. Buradan copy diyelim. E, şuradan seçtik, on beş bin altı yüz olarak geçtik. Okey. Ee, şuradan bir mimari çizgi çiz, çekip e, şöylesine bir çizgi de buradan çekelim. Bu aksımızı otuz elli kolonlar dediğimiz için e, yukarıya doğru kaydırmak lazım. Ne kadar kaydıracağız? yirmi beş santim, yani iki yüz elli milim. Ee, aynı şekilde şuradaki e, aksımızda tabla bulduk ve onu da aşağıya doğru yirmi beş santim çektik. Ee, şu çizgilere artık ihtiyacımız kalmadı. Bunları delete ettik ve gönderdik.
Burada bir ölçü verelim dıştan dışa, yani akstan aksa kastediyorum. Ne oldu? on beş bin altı yüz gibi bir, on beş bin yüz gibi bir e, akstan, gridden grid'e ölçümüz oldu. Şimdi e, şunu e, alalım. Copy diyelim. Şöyle bir metre kadar e, veya seksen desek bin elli eder. E, bin elliye bir tane e, koyduk. Ondan sonra buradan sonra bir kolon daha koyalım. beş, beş, altı, beş buçuk metre. Okey. Şu e, gridimizi seçtik. Şuradan itibaren beş bin beş yüze bir tane daha attık. Artık ortaladığımızı düşünürsek şu e, çizgiye de ihtiyacımız kalmadı. Şu çizgiye de ihtiyacımız kalmadı diyelim. Şu bizim e, beş bin beş yüze attık. Sonra e, bir e, bir daha gidelim buradan copy ile. Onu da şöyle bir yere atalım. Simultane olarak gidiyoruz. Şimdi e, şu numaraları adam edelim. Şuraya A diyelim. Büyük harf kullanalım. Şuna B, C, D ve E. Evet, yani e, biz nerede çalışıyoruz şu anda? Zemin katta çalışıyoruz. E, bodrum kata geldiğimizde aynı aksları görebiliyoruz. Kat altıya geldiğimizde de aynı akslarımızı görebiliyoruz. Bunların e, ölçülendirmesini de e, o ki zemin katta başladık. Zemin katta devam edelim. E, veya bodrum katta mı başladık? Bodrum kattan gidelim. E, şöylece e, bir bölü iki yüz çalışalım ki rakamları görebilelim. Şimdi şuradan dıştan dışa on beş bin yüz gridler arası. Sonra gridlerimizi ne kalmış burada? dört bin iki yüz elli, burada dört bin üç yüz, beş bin beş yüz ve bin elli. Ee, bu ölçülerimizi de yazdık. Yapacağımız yapının ana e, gridlerini ve şuradaki e, kodlarımızı işaretlemiş olduk. E, bundan sonraki e, videomuzda burada e, bir structural sistem oluşturalım, döşemeleri çizelim ve e, kolonlarımızı koyalım Revit'taşlar.